Yemeğine dokunmadın daha Bennu. Bak beğenmediysen başka bir şey söyleyeyim.
Yo, böyle iyi, teşekkürler.
Niye kadeh kaldırmıyoruz? Sağlığınıza.
Sağlığınıza.
Afiyet olsun. Ben artık kalkayım çocuklar. İzninizle. Siz biraz baş başa kalın.
Daha yemeğini bitirmedin anne. Niye gidiyorsun?
Geç oldu Kerem. Hem bu saatte fazla yememek benim yaşımdakiler için daha hayırlı olur.
Aşk olsun. Ne var yaşında? Gençsin daha. Öyle değil mi Bennu?
Kesinlikle. Aslında ben de sizinle kalksam iyi olacak.
Neden Bennucuğum? Daha çok erken, sen otur.
Yok, gerçekten yarın sabah erken kalkmam gerekiyor.
Ne demek konuşmak istemiyorum ya? Dün gece ağzını bıçak açmadı. Böyle susup oturmak için mi annem bizi davet etti? Sorun ne Bennu?
Kerem lütfen, bir sorun yok.
Var. Ama sen ısrarla yok diyorsun.
Bak lütfen, ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Peki Bennu, nasıl istersen. Ne olduğunu zorla öğrenecek değilim. Anlatmaya karar verdiğinde beni ararsın. Görüşürüz.
Mafya Binyapı Holding'den ne istiyor? Binyapı Holding'in Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde yaptırdığı öğrenci yurdu kimliği bilinmeyen şahıslarca tarandı. Biri ağır olmak üzere 4 işçinin yaralandığı bu saldırı, adı bugüne kadar mafya ile anılmamış olan Binyapı'nın mafya ile paylaşamadığı bir şey mi var sorusunu sorduruyor.
Üzülme Onurcuğum.
Nasıl üzülmeyeyim Zafer abi? Ne işimiz var bizim mafyayla? Adımızı kirletiyorlar.
Haklısın.
Hemen bir toplantı yapmamız lazım. Acil.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.